Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili yay burcum. Mühürlenmiş mi kalbin, mühürlenmemiş mi, hayatın nelere de doğru gidiyor, neler yapıyorsun, hepsini e, bu fincanın içinde teker teker size yorumlayacağım sevgili yay burcum. Evet, siz niyetinizi tutarken ben de bu arada birkaç bildirimde bulunmak istiyorum sevgili arkadaşlar. Yay burcu, yükseleni yay burcu olanlar, daha doğrusu kısacası tüm arkadaşlar, eğer abone olmadıysanız sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp ailemize katılırsan çok mutlu oluruz. Evet, videoların devamı için sevgili arkadaşlar, e, bu arada şey, nasıl söyleyeyim size, YouTube bunu bir baz alıyor gibi. E, beğenilerinizi, e, like'larınızı atmayı unutmayın. Eğer çok sizi yormayacaksa da e, bir iki teşekkür babında da olsa her ne yazarsanız artık bir kalp de gönderebilirsiniz. E, yorum yaparsanız sevinirim. En yeni bilgilerle, en yeni kahve fallarıyla sizin karşınızda olmak e, benim için tabii ki çok büyük bir gurur. E, olmamı istiyorsanız da bildirim zili butonumuz var. Çan şeklinde. Orayı tıklayıp tümünü işaretlerseniz her zaman size en yeni, en yeni videolarına karşınızda olacağım. Evet, bu kadar konuşmak yeter sevgili yay burcum. Niyetin tuttuğunu varsayarak neyse halin çıksın falin diyorum ve açalım bakalım. Bir böyle şey tutacak. Yani zamanı iyi. Şöyle bir çevirelim bakalım neler var neler yok sevgili yay burcum. Ben seninle konuşurken bu arada e, bugün pazar, ne yapacağız? Canlı yayın on dörtte, yani saat ikide pazar günü. Tarih olarak da vereyim. Ben sonradan başka bir hafta öncesini dinlemiş olsam başına <laughs> e, gelmeyebilir. E, yirmi beş sıfır dört iki bin yirmi bir saat on dörtte canlı yayındayım. Onu da söylemiş oldum. Yaycım, bu arada da bak, bakıyordum bunu şeyleri yaparken, e, bildirileri sunarken. Yanılgılara, aldanmaya, böyle sahteliklere açık olduğunuz, aşırı duygusal davrandığınız bir döneme işaret ediyor. Yani algınız o kadar zayıf ki şu anda. Hani bir şeyi öğrenme, öğrenmeme değil, böyle başka kötü niyetli insanlara kanma durumun çok açık gözüküyor. Sağlıklı, sağduyulu düşünmek ve hareket etmek e, senin için bu dönemde e, çok zor geliyor sevgili Yay burcu'm. Allah Allah. Çalkantılı bir dönemden geçiyor olabilirsin yani. Etrafında seni farklı farklı yönlere çeken, isteyerek veya istemeden aldanmanıza ve yanılmanıza neden olabilecek kişiler etrafınızı sarmış. Ve özellikle de kadın ve bu anne figürü olabilir. Yani yaşla ile ilgili de olabilir. Bunu bir kenara dipnot et.
Benden söylemesi diyeyim. Doğru bildiğiniz yolda ilerleyebilmek adına duygusallığa, böyle içgüdüselliğe kapılmamalısın. Objektif yönünü korumaya çalışmalısın. Çünkü sevgili yay burcum çok dengede olduğu için, objektif yönünde çok gelişmiş olduğu için bunlara dikkat et diyorum ben sana. Yani aksi halde kendini akışa çok kolay kaptırabilirsin. Öyle bir zayıf bir e, döneme giriyorsun diyeyim. Kaptırabilirsin. Farkında olmadan sürüklenebilirsin. Kalabalıklar, etkili kişiler, böyle yarattıkları büyülü ve masalsı ortamlarla bu sürüklenmeyi senin için e, çok güzel gösterebilir kendini. Kolaylaştırabilir de. Sevgili Yaycığım, yaşadığın böyle zorlukların getirdiği yılgınlık var. Seni pes ettirmiş biraz. Yani artık geçmişi ardında bırakıp e, gitmek lazım. Yani ve bu zor durumun içinden bir an önce kurtulmak isteyeceksin. Ama yolun açık, onu söyleyeyim, kurtulacaksın da. Yeni arayışlar içerisine girebilirsin. Bakış açılarını geliştirmek isteyebilirsin. Yani bakış açın aslında hani bir değişmiş durumda. Onu söylemeye çalışıyorum aslında ben. Peki, yani bir yolculuğun var. Geride bırakış yolculukları, hani dedim ya biraz evvel. E, gidişlerle ilişkilendirilebilir. Yani bu güne kadar getirmişsin etmişsin. Bundan sonra geride bırak. Bir taşınma, yer, mekan, hatta hatta ülke, bir gidip gelme durumların var. Bir ilişkiyi, bir işi veya kişiyi yani ardınıza bırakıp yeni başlangıçlar adım atabilirsin. Allah Allah. Şey mi bu acaba? Ayrılık mı diyeceğim? Ayrılık da değil. Geri dön dönüşü var çünkü. Çok güzel kısmetlerim var yay burcum ya. Vallahi bazı durumların şöyle bakıyorum bakıyorum da bazı durumlarında birazcık böyle zorluklar var. Herkesin olur bir güzelim be zorluklar. Ve hamilelik e, şeyi şu anda gördüm de onu. E, bebek bekliyor olabilirsiniz veya düşünüyor olabilirsiniz. E, olumlu sonuçlanacak, onu da diyeyim. Yani keskin bir viraj dönmüşsün sen. Onu, onu niye böyle yaptım bilmiyorum ama karşına seçmen gereken iki yol göreceksin. Her iki yolun da ucu böyle keskin olabilir ve karar vermekte zorlanabilirsin. Evet, iki ucu da şey değnek <laughs> diyeyim, keskin değnek diyeyim. Ee, çok zorlanacaksın bu iki yol. Karar vermekte çok zorlanacaksın. Yani bu keskin kılıçlar karşısında kendini geri çekebilirsin ve beklemeye ya da durumu seyredip gözlenmeyi tercih edebilirsin. Yani gözlerini kapatıp karar vermek isteyebilirsin ancak bu zor bir karar ve zaman olabilir. Ve özellikle de kendinizle ciddi bir yüzleşme yap, yapman gerekebilir. Yani bu kişileri, o yol sana gelecek. Yani sen onu hissedeceksin. Benden söylemesi. Yani e, şu gün bugün şey yok. Bir şekilde gelecek ve sen bunun farkındalığını yaşayacaksın. Ona göre de güzel kararlar vereceksin kardeşim inşallah. Gerek işinde gerek sosyal yaşamında da veya ilişkilerinde soğuk ve serin kanlı böyle tavırlarınla e, aslında dikkat çekiyorsun. Aslında serin kanlı olabilirsin. Bazı durumlarda insanlar serin kanlı olmak zorunda. Yani durumları gözlemleyeceksin, tercih edeceksin ondan sonra. Kendinle çok ciddi bir yüzleşme yaşayacaksın. İnsanlarla aranızda bir duvar örmüşsünüz siz. Yani birazcık. Böyle duvar örmüş olabilirsiniz. Yani bu duvar kendinden emin olduğunuz ya da yolda e, kararlılıkla ilerleyebilmek için örmüş olabilirsiniz. E, bunun kötü veya iyi bir şey olduğu e, ne derler tartışılır. Boğazım kurudu, birazcık su alalım. <laughs> Çok soğuk, ciddi ve mesafeli olduğun izlenimini e, veriyor sana. İnsanları istemeden kendinden uzaklaştırıyorsun. Sen nabzına göre şerbet veriyorsun. Hiç sana öyle geliyor aslında hani e, uzaklaştığını. Hayır efendim, sen haklısın. Kesinlikle haklısın. Nabzına göre şerbet vermek de o kadar iyi. Herkes aynı e, iyiliği veya aynı kötülüğü kesinlikle hak etmiyor sevgili arkadaşlar, sevgili yaylar. Öyle değil mi? Kimisi siz kötü olmayın, boş verin. Görüşmemek en güzeli. Ona verilecek en büyük cezadır. Niye kendi hayatımda bir e, böyle sıkıntı, zorluklar açayım ki? Yol ver gitsin. Aile konuları için de gö- böyle gömülmüş olabilirsin. Yani aileyle ilgili de e, böyle ataların, köklerin, geçmişin böyle e, veyahut da ailenin geçmişi, eğer partnerin varsa veyahut da evliysen karşı tarafın işte ailesiyle ilgili de sıkıntılar yaşayabilirsin. Onun için eve dönüş, yuvaya dönüş var. Hasret ve özlem duyguları, duygularıyla da bağdaşabilir. Yani bir özlem duyuyorsunuz, bir hasret, uzak olanlar için söylüyorum. Biraz evvel dedim yani hamilelikle ilgili ve doğumla alakalı. Bir çocuğun işin, uğraşın bir doğru, doğru mu? Yani doğuşu müjdelenmiş. Yani bunun haberini alacaksın. Yani bu çocuk olmasa da işte olabilir. Yaşamında bir Öğrenci diyeyim, genç bir kişi bu. Eğitimle ilgili faaliyetlere tanıklık ve eşlik edeceksin. Yani bir yardımın da dokunabilir veyahut da e, onunla ile ilgili bir şeyler düşünüyor olabilirsin. Eğitimle ile ilgili. Öyle de bir şey çıkmış. Hükümet binasında elinde defter kalem. Yani e, bunu mu düşünüyor? Güzel bir yerlere varacak. Bu dönemde de öğrenme ve eğitim konusunda istekli ve çalışkan olacaksın. Kalbini mühürlemişsin. Yani ilk başta ben sana ne dedim sevgili Yay burcum? Aynen onun yüreği mühürlü. Kıralım o mühürü. Kıracağız. Onu da bana bırakın siz. E, mührünüzü yıkama şekli, tabağa tutma şekli değişiktir. Mühürlü kahve falları. Ona göre de yıkayacaksın. Ona göre de su, suyun altına sokup çıkarmayacaksın tabii ki. Farklı farklı yıkıyorsun. Şöyle tabağımıza da bir bakalım istersen. Bir kutlama, eğlence var. Bak doğum dedik, şey dedik, acaba acaba ne güzel. Aslında içinin sıkıntısını yavaş yavaş atıyorsun. Bayağı bir şeylere sıkılmışsın sen de. Relax ol. Ee, çok fazla şey yapma. Kendin, kendini biliyor musun sen? Biliyorsun. Ee, gerisi hikaye. Hayat bir gün güzelim sevgili yaycım. O da bugün. Yani sen kendine faydalı ol. Başkasına zaten faydalı olsun. Sana fayda getirmeyen insana yol ver gitsin. Hiç e, lüzumsuz insanlar derim ben onlara. Ufak bir rahatsızlık da geçireceksin sevgili arkadaşlar. Böyle hastalık, gripimsel şeyler e, ama tabii ki şeyleri katmıyorum bile, koronayı katmıyorum bile. Onda e, tedbir almak zorundasınız. Hani korona olma gibi demiyorum size. Yani ufak bir rahatsızlık. Yani koronada ufak bir rahatsızlık şöyle olabilir anca. Çok rahat bir şekilde e, atlatabilirsin. Ha, o da ufak bir rahatsızlık kategorisine girer. Sevgili yaycım, seni çok seviyorum. Çok güzel bir faldı bence. Yol gösteren. Evet, ne yapıyoruz? En güzeli. Sizden tek ricam üç saniyenizi ayırıp e, beğeni butonuna tıklarsanız, yani like, çok mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum. Onun sürecinde başka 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 heh, e, şey yapmak istiyorsanız da videoların e, devamını istiyorsanız, evinize e, yeni videolara gelmek istiyorsanız da bildirim zili butonu var. Oraya tıklayıp tümünü işaretleyebilirsin. Seni çok seviyorum yay. Kendine iyi bak, sağlıklı kal, mesafeli kal, maskeli kal, hoşça kal.